Merhaba arkadaşlar, kaldırma kuvveti ikinci videomuzla birlikteyiz. Önceki videomuzu izlemediyseniz onu da izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Onun üzerine biraz bina ediyoruz diyebiliriz. Şimdi diyor ki Y cismi sıvıya atıldığında taşırma kabında bir miktar sıvı taşıp sıvı dengeye geldiğine göre. Bir defa ben şunu söylemiştim, önceki videoda da söylemiştim. Eğer bir cisim yüzüyorsa, cismi attım yüzüyorsa ve bir cismi attım askıda kalıyorsa ve bir cismi attım batıyorsa, bak batıyorsa hangi neydi arkadaşlar? Şimdi hangi kap ağırlaşırdı? Unutma, bu ağırlaşmaz. Ağırlaşmaz. Tamam mı? Bu da ağırlaşmaz. Maz diye yazdım. Bu ağırlaşır. Ağırlaşır. Şır önemli arkadaşlar. Tamam, şöyle çizeyim de Türkçeciler küfür etmesin bize. Ne demiştik arkadaşlar? Bu kendi ağırlığı kadar dışarı taşıyor. Bu kendi ağırlığı kadar dışarı taşıyor. Burada daha az taşıyor arkadaşlar. Bunu öncekinde söylemiştim. Şimdi bu cisim ne yapacak? Yüzecek. Yüzecek, bir miktar sıvı da taşacak. Tamam mı? Tamam mı? Buna da dikkat edelim. Şimdi biri batacak, yani bu D öz kütleli sıvı da bu cismin öz kütlesi D, bu da 2D de yüzecek. Tamam. Bir defa taşırma kabında ağırlaşma olur. Kap ağırlaşmaz dedik. Yüzen cisimlerde ağırlaşmaz. Batanlarda ağırlaşır. Taşan sıvı kütlesi cismin kütlesine eşittir. Evet. Yani burada taşan sıvı kütlesi 10 Newton'sa ne demiştik? Kaldırma kuvveti de 10. Taşan sıvı ağırlığı daima kaldırma kuvvetine eşittir. Bunun ağırlığı da 10 Newton olduğu için o zaman ne olacak? 10 Newton'luk bir cisim geldi. 10 Newton taştı. O yüzden kap ağırlaşmıyor. Tamam mı? Batanda neden ağırlaşıyordu? Batanı da gösterelim. Madem bir halt yiyoruz. Adam gibi ya iş yapalım. Bir cismi attım, battı. Tamam mı? Taşan sıvı ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir daima. Taşan sıvı ağırlığı mesela 12 Newton olsun. Kaldırma kuvveti 12 Newton'dur. Ağırlık daha büyüktür. Ağırlık o zaman ağırlık daha büyük değil miydi kaldırma kuvvetinde batanlarda? Nerede? Batan cisimlerde. O zaman burada ne olacak arkadaşlar? Şimdi 12 Newton buna eşit. Çünkü taşan sıvı ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit. Şimdi ağırlık daha büyük ama 13 Newton olsun. Şimdi bakıyorum. 13 Newton geldi, 12 Newton taştı. Kap 1 Newton ağırlaşacak.
Tamam mı? Şunu da unutma o zaman. Daima taşan sıvı ağırlığı neye eşittir? Ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir. İşte o duruma göre de ağırlığa da eşittir ya da küçüktür. Onu söyleyeceğiz yani yüzen cisimlerde. Şimdi buna bir daha bakalım. Buna bir daha değer vererek söyleyeyim. Şöyle yapalım. Şimdi bunu attım, cismi attım. Askıda kaldı. Yüzdü. Bir kısım sıvı taştı. Taşan sıvının ağırlığı mesela 20 Newton olsun. O zaman kaldırma kuvveti kesin 20 Newton'dur. Yüzen cisimlerde ağırlıkla kaldırma kuvveti eşittir. O zaman bu da 20. O zaman bu 20 Newton geldi. 20 taştı, kap ağırlaşmaz. Şimdi taşan sıvı ağırlığı kütlesi cismin kütlesine eşittir. Bu doğru. Taşan sıvı hacmi cismin hacmine eşittir. Yanlış. Niye? Taşan sıvı hacim. Cisim ne kadar batarsa o kadar taşıyacak. Şu kadar batmadı mı? O kadarlık hacim taşıyacak. Anladık mı? O zaman taşan sıvı hacmi cismin hacmine eşit değildir. Tamam mı? Cismin batanı, yani cisim ne kadar batarsa o kadar taşıyacak hacim olarak. Tamam mı? Yarısı batarsa yarısı kadar taşıyacak. O yüzden bu da yanlış. Cevabımız yalnız 2 olacak. 2 diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi geldik diğer soruya. Şimdi geldik 6. soruya arkadaşlar. 6. soruda diyor ki F kuvvetiyle yukarıdan piston hareket ettirilirse gazın basıncı nasıl değişir? Cisme etki eden kaldırma kuvveti nasıl değişir? Basınç. Şimdi arkadaşlar unutmayın. Unutmayın. Niye böyle yazdım? Şimdi unutma ne ki? Ne ki? Ne ki ne ya? Şimdi kaldırma kuvveti neden oluşur? Kaldırma kuvveti FK yani kaldırma kuvveti sıvı basınç kuvvetinin farkıyla oluşur. Sıvı basınç kuvvetinin farkıyla oluşur. Bu kazanımlarda da var. Farkıyla oluşur. Tamam. Buna dikkat et. Sıvı basınç kuvvetinin farkıyla oluşur. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Bak kazanımda da var diyorum. Ona da dikkat et. Şöyle çizeyim. Şöyle yaptık arkadaşlar. Şimdi şunu da böyle yaptık. Şimdi buraya bak. Şurası H kadar olsun arkadaşlar. Tamam mı? Burası da atıyorum 2H olsun. Şöyle yaptım. Sıvının öz kütlesi de D olsun. Sıvı basınç kuvveti neydi? F sıvı basınç kuvveti. Hadi gelseneydi. Doğru mu? Hadi gelsene. Bu ne? Sıvı basınç kuvveti. F neymiş? Sıvı basınç kuvveti. Ya çok kötü yazdım. Sıvı basınç kuvveti. Basınç kuvveti.
Burada H neydi? H derinlikti. Derinlik. D sıvının öz kütlesi. Sıvının öz kütlesi. G yer çekim ivmesi. G neymiş? G yer çekim ivmesi. Yer çekim ivmesi. S ne? Yüzey alanı. S de yüzey alanı. Tamam. Buna dikkat et. Şimdi hadi gelsene. Formülüm bu. Şimdi sıvıya ne yapacak? Sıvının yüzeyi S olsun mesela. Bak şimdi. Yukarıdan sıvı basınç kuvveti uygulayacak. Ama derinlik aynı olduğu için aynı büyüklükte. Aşağıda daha büyük uygulayacak. Çünkü daha derin. Yanlara da şöyle gittikçe artıyor. Bak gittikçe artıyor. Dikkat et. Şimdi bunu etki eden net kuvvet ne olacak? Şimdi yanlar birbirini götürür. Doğru mu? Yanlardaki birbirini götürür net kuvvet olarak bakarsan. Yukarıdaki az, aşağıdaki çok. O zaman oradan onu çıkartacağız. O zaman ne olacak? Şuraya çizeyim. Bak şimdi şöyle çiziyorum. Şöyle yaptım. Burası H, burası da 2H. Burası da S'ye S. Şimdi bakıyorum. Buradan ne olacak? Bir hadi gelsene var. Burada ne kadar var? Derinlik ne kadar? 3H bak 3H. O zaman ne olacak? 3 hadi gelsene var. Aşağıdan 3, yukarıdan 1. O zaman net F net ne olacak? 2 hadi gelsen olacak. İşte bu benim aynı zamanda neyim olacak? Kaldırma kuvvetim olacak. Kaldırma kuvvetim neymiş arkadaşlar? 2 hadi gelse neymiş? Kaldırma kuvveti aynı zamanda böyle bulunur. Tamam mı? Peki ben üzerine H kadar sıvı koyarsam ne olur? H kadar sıvı koyarsam o zaman ne olacak kaldırma kuvveti? Yukarısı 1 hadi geldi, 2 hadi gel olacak. Alt tarafta 3'lü 4 olacak. Alt taraf 4 hadi gel sene. Üst tarafta 1 artacak. 2 hadi gelse ne olacak? Kaldırma kuvveti ne yapmayacak arkadaşlar? Değişmeyecek. Tamam mı? Kaldırma kuvveti ne yapmıyor? Yukarıda basınç artarsa her yere eşit mi? Sıvılar ne yapardı arkadaşlar? Bak Pascal ne diyor? Pascal amca var ya, Pascal amca Efso diyor ki sıvılar basıncı her doğrultuda ne yapar? İletir. Her doğrultuda iletir. Tamam mı? İletmeseydi mesela sen bunu nerede görüyorsun? Düğmeye basıyorsun, damper havaya kalkıyor. Kamyonun damperi.
Bak 1 Newton'luk bir kuvvet uyguluyorsun, damper havaya kalkıyor. Nasıl oluyor? 1 Newton'la öyle bir basınç uyguluyorsun ki o damperi havaya kaldırıyor. Eğer kuvveti iletseydi sıvılar 1 Newton'la 1 Newton'luk bir cismi kaldırabilirdin ancak. Ama sıvılar basıncı ilettiği için 1 Newton'la koca şeyi hareket ettirebiliyorsun yani. Tamam mı? Bu Pascal prensibi. Kazanımlarda da bu da var. Tamam mı? Şimdi o zaman ne olacak? Bak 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 olaya bak. Şimdi burada bir gaz basıncı var. Bu basınçtan dolayı bir kuvvet oluşuyor. Mesela atıyorum 20 olsun. Tamam mı? Kuvvet oluşturdu. Basınçtan dolayı bir kuvvet oluştu. Aşağıda da atıyorum 50. Sıvı basıncı var. Artı gaz var. Doğru mu? Şimdi ben bunu kuvvetle sıkıştırırsam gaz sıkışacak. Burası 22 oldu. Burası da 52 oldu. Fark değişir mi? Değişmez. Kaldırma kuvveti ne yaptı arkadaşlar? Buna 2 artarsa buradan da 2 artacak. Kaldırma kuvveti ne yapmayacak? Değişmez. Kaldırma kuvveti değişmez ama gaz sıkışır arkadaşlar. Gaz ne yaptı? Aşağı doğru sıkıştığı için basıncı ne yapar? Artar. Kaldırma kuvveti değişmediği için arkadaşlar bak buradan şunu da söylüyorum. FK V batan D sıvı çarpı G değil miydi? Şimdi bakıyorum. Bu değişmedi. Sıvı değişmedi. Kaldırma kuvveti değişmedi. O zaman batan hacim de değişmez. O zaman VB de değişmez. Batan hacim değişmez. Batan hacim değişmezse yay da gerilmez arkadaşlar. Yayda gerginliği değişmez. Tamam mı? Çevirir, evirir, çevirir sorarlar arkadaşlar. O yüzden tuzağa düşmeyin. Yukarıdaki basınç aynı anda her yere iletileceği için kaldırma kuvvetinde bir değişiklik olmaz. Tamam mı? Burada dikkat ediyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.